Dün akşamki yayınımızı biliyorsunuz. E, Maral Hanım'ın X odasında ifşa yayını vardı ve bu ifşa yayınıyla ilgili de ben de yayına katıldım. Ee, sağ olsun beni de e, davet ettiler ve orada bir konuşma gerçekleştirdim. Çünkü bana da çok ciddi sosyal medyadan saldırılar vardı, tehditler vardı. Bunu da siz de yakinen buna şahit oluyorsunuz. Şimdi bu hikayenin e, tamamına baktığımızda karşımıza her zaman yeni ilginç bir şey çıkıyor. Yani hani biz şey diyoruz ya, bu sefer galiba bitiyor diyoruz ama bitmiyor. Bir yenisi daha ekleniyor, bir yenisi daha ekleniyor. Bu da onlardan biri arkadaşlar. Şimdi dün mesela e, biz işte neyi konuştuk? Sosyal medyadaki e, siber zorbalığı konuştuk, tehditleri konuştuk, küfürleri konuştuk, hakaretleri konuştuk. Bunları ele aldık. Ama bunlarla sınırlı kalıyor mu? Kalmıyor. Çünkü enteresan şeyler söyleniyor. Yani e, bir şey diyorsunuz, hani bu, bu sefer bu son olsun ve bitsin diyorsunuz ama bitmiyor. Şimdi Narin Güran davası o kadar uzadı ki. Tabii ki e, yargılama süreci devam ediyor. Mahkeme, ilk derece mahkeme kararını verdi yerel mahkeme. Şimdi istinafta istinaf karar verecek. Tabii bununla ilgili de Nevzat Bahtiyar'la ilgili biliyorsunuz e, ağırlaştırılmış müebbet istedi savcı. Savcılık makamı. E, aynı fikirdeyiz savcılık makamıyla. Biz de e, Nevzat Bahtiyar'ın öyle dört yıl altı ayla falan filan yırtmasını hiç kimse istemiyor. En az müebbetle yargılanmasını, müebbet ceza almasını e, istiyoruz. Tabii ki bu bizim istememizle mi olacak? Hayır, yargı buna karar verecek. E, mahkemeler buna karar verecek, hakimler karar, yargıçlar karar verecek ve buna göre bu hal alacak. Fakat e, bununla kalmıyor. Yani sosyal medyada ciddi bir saldırı da var. Yani kendine troll ordusu kurmuş bir ekip var ve sadece Güranları savunan ama daha önce Narin'le ilgili hiçbir tweet atmamış. Mesela yirmi bir Ağustos'ta Narin kaybolmuş. Bu adamlar Ekim'den sonra meydana gelmişler ya da Kasım'dan sonra, bazıları da Aralık'tan sonra gündeme gelmeye başlamışlar ve bunlar e, Narin'i e, katilinin ceza almasındansa Güranların dışarıya çıkmasını istiyorlar. Geçtiğimiz günlerde bir cümle kurdum. Arif Güran biliyorsunuz Beyaz T V'ye konuk oluyor iki gün üst üste ve biz Arif Güran'ı izlediğimde şunu hissettim, şunu gördüm arkadaşlar. Yani bu analizim, benim gördüğüm kendi incelemem, analizim, gazetecilik olarak yıllardır bu işi yapan biri olarak, on dört yıldır gazetecilik yapan biri olarak şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, Arif Güran diyor ki benim diyor eşim ve oğlum bırakın gerekirse diyor Nevzat'ı da bırakın diyor. Yani hepsi çıksa da benim çok umurumda değil diyor yani. Yeter ki karım ve oğlum çıksın diyor. Şimdi buraya baktığınız zaman karşınızda Narin'le ilgili bir konu var mı diye soruyorsunuz. Hani Narin'i önemsiyorlar mı diye bir sorguluyorsunuz. Ama karşınıza çıkan e, fotoğraf yok. Mesela Nahit Eren en iyi Narin'i savunan değil miydi? Narin'in tek avukatıydı neredeyse. Birçok vardı tabii. Biz de burada e, gazeteci olarak, siz vatandaş olarak Narin'in avukatlığını yaptınız. İzleyici olarak. Fakat Arif Güran diyor ki hayır diyor.
Biz diyor Narin'in avukatı, ben ve diyor benim avukatımdı diyor. Nahit Eren'e beddualar etti. Gördünüz, izlediniz. Yani izlerken midem bulandı, midem kalktı, sinirlerim depreşti. Çünkü hiçbir insani refleks yoktu. Sadece bir tiyatro vardı karşımızda. Bir tiyatro bize izlettiler. Bir drama tiyatrosu. Oyna demişler, bol bol sosyal medya kullan demişler. Bir de Nahit Eren'e kötülük yap demişler. Gazetecilere hedef al demişler. Kötü söz söyle demişler. O da çıkmış söylüyor. Orada iki tane biri hukukçu olduğunu iddia ediyor. Bir tanesi de sunucu olduğunu iddia ediyor. Bu kişiler de çıkmışlar, şey yapıyorlar. Hiç ses çıkarmıyorlar. Onu, onun kaldığı yerden devam ediyorlar. Pas veriyorlar. Al sana gol at diye. Gol atmadınız ki kendinizi daha çok rezil rüsva ettiniz.